Kurşun kalbine yakınmış. Ne olacak Emir?
Bana ben Sibel'i bırakmam demişti. Sözünü tutacak.
Aa, ne oldu size böyle ya?
Bir şey yok. Bekliyoruz.
Bir şey olmadı değil mi?
Müjde, çok güzel bir kızımız oldu.
Şükürler olsun.
Sağlığı nasıl?
Kızımız biraz minyon, 1 kilo 800 gram kadar doğdu ama merak etmeyin her şey yolunda. Küveze aldık şimdilik.
1 kilo 800 gram az değil mi?
Erken doğumda bu biraz normal ama dediğim gibi çabuk toparlayacak, merak etmeyin. Annemiz de gayet iyi, birazdan odasına çıkacak. Babamız biraz korkmuş galiba ama geçmiş olsun. Tekrar gözünüz aydın.
Kız bebek.
Sen söyle bakalım, doktor ne dedi? Yeğenim kız mı erkek mi?
Bilmem. Öğrenmek istemedim.
İnşallah kızdır. Ben hep kız çocuklarını çok severim. Bilmiyorum, herhalde büyürken Yiğit'in yarattığı travmadan.
Hoş geldin minik bebek.
Çok güzel değil mi?
Sibel gelsene. Ay bu da kazayla bir çocuk sevecek. İçindeki analık güdüsü ortaya çıkacak diye ödü kopuyor. Gel gel. Baksana.
<laughs> Ya, mucize gibi bir şey bu ya.
Bu fazla küçük değil mi ya? Buna bir şey olmasın.
Merak etme, ben doktoruyla konuştum, bütün soruları sordum. Solunumu düzelir düzelmez anne sütüyle beslenecek. 9 aylık bebeklerle çabucak arasını kapatır dedi. Babalı kızlı taburcu olacaklar, merak etme.
Ben bir Yiğit'e bakacağım. Çok uzun sürdü bu ya.
Tamam. Sakın benden haber almadan bir işe kalkışmayın. Arayacağım ben sizi.
Buldunuz mu sonunda o iti?
Evet abi. Zafer'in ninesinin evinde saklanıyormuş.
Bana bak. İkisini de sağ istiyorum.
Tamam patron.
Var mı bir şey?
O kadar güzel bir kız ki. Böyle minicik. <laughs> Boncuk gibi gözleri sana benziyor. Çok sağlıklı, çok şükür.
Şükürler olsun Allah'ım.
Hayırlı olsun canım.
Sağ ol. Allah analı babalı büyütür inşallah. Hiç kimse bana hiçbir şey söylemiyor. Yiğit nasıl bilmiyorum bile. Yiğit yaşıyor mu Derya?
Aa, o nasıl laf ya? Allah korusun, yaşıyor tabii. Ameliyatta.
Bana doğruyu söyle.
Aşk olsun ya Kübra, sana ne zaman yalan söyledim?
Bunca zamandır ameliyattaysa belli ki durumu çok kötü işte. Benim onu görmem lazım.
Tamam, tamam, ben gidip bir bakayım. Durumu nasılmış size haber getireyim.
Tamam, ben de geliyorum.
Saçmalama, sen nereye geliyorsun ya? Yeni doğum yaptın. İyice delirdin ha Kübra.
Derya, benim onu görmem lazım.
Söz veriyorum sana. Durumu neyse öğrenip geleceğim. Yat dinlen lütfen. Sibel, sen Kübra'nın yanında kal da kalkmasın. Allah'ım hepinizle ayrı ayrı uğraşıyorum ya.
Tamam Eşref, yeter.
Sen ne yediğini zannediyorsun ha? Adamlarımın kılına bile zarar verenlerin başına eller geldiğini en iyi sen bilirsin. Öyle değil mi?
Ben en has adamındım. İşin bitince bir paçavra gibi attın kenara.
Seni 40 kere uyardım. Kendi hırsının kurbanı oldun. Eline ne geçti ha bak. Kızın bile sırtını döndü sana.
Benim öyle bir kızım yok artık. Sildim onu ben.
Aferin. İyi yedin. Alın bunu götürün. Çatalca'daki çiftliğe kapatın. Benden haber bekleyin. Sadullah. Dua et Yiğit yaşasın. Zafer nerede?
Bodrum'da abi.
Abim iyi mi doktor bey?
Çok kritik bir ameliyat geçirdi. Kurşunu çıkarttık. Şu an durumu stabil. Çok kan kaybettiği için durumu ciddiyetini koruyor. Elimizden geleni yapacağız. Geçmiş olsun.
Nasıl? Nasıl, iyi mi?
Ameliyattan çıktı.
Çok şükür. Peki iyi değil mi durumu?
Ya kurşunu çıkartmışlar. Doktor durumu kritik ama iyi olacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.